Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Sıla Türkoğlu'ndan yeni paylaşımlarla geldim arkadaşlar. Sıla Türkoğlu Emanet dizisinin setinden yeni bölüm kamera arkası setten görüntülerden ve özel karelerden hazırladığım yepyeni paylaşımlarını yapan güzel oyuncumuz özel paylaşımlarını yaptığım videomda yer almakta. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu hayranları sizler için Emanet dizisinin yeni bölüm karelerinden hazırladığım videonu sunuyorum. Beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalını izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Yepyeni paylaşımları bizim kanalda izlemeyi kaçırmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.